Bizim ilk başladığımız süreç 89-90 yıllarında Barbaros'ta biz bir tostçuyduk aslında. Tostçuluktan sonra 7-8 yıl tostçuluk yaptıktan sonra Adana depremi vardı 98'de. 98'de Barbaros'tan Denizli Mahallesi'ne taşındık. Ve ondan sonra burada küçücük bir yine tost dükkanımız, dönerci dükkanımız vardı. Öyle 2005'te de iş yerimizi büyüttük. Son 2-3 yılda da bildiğiniz gibi Piton Döner'le tüm Türkiye'ye ismimizi duydu. 2-2,5 yıl önce farklı bir şey yapalım dedik. Bu da Piton Döner oldu. Hani beklentimizin baya bir üstüne çıktık.
Müşterilerden talep oldu.
Kesinlikle yani müşterilerimiz özellikle hep aile müşterilerimiz oldu. Muazzam bir talep de aldık. Hatta artık Adana'ya sığmıyoruz. Şu an tüm Türkiye'de isim hakkı istiyorlar. Yani franchise dediğimiz. Kesinlikle, çünkü gelen müşterilerimizin çoğu artık hani İstanbul, Ankara, Antep, Diyarbakır gelen Türkiye'nin dört bir yanından gelince artık bir de talep oldu. Biz de böyle bir karar aldık. İnşallah 2022'de ilk ayında başlayacağız. Ocak ayında franchise vermeye. İlk etap aslında ilk 5 şube. Ondan sonra hani ilk 5 şubeyi oturttuktan sonra tüm her ilde bir şubemizin olmasını isteriz. Yani hedefimiz ne aslında? 81 ilde 81 Piton Döner şubesi olmasını isteriz. Arap ülkesinden ve Avrupa'dan teklifler alıyoruz. İnşallah Türkiye'den sonra Avrupa'ya da ya da Arap ülkesine açacağız. Örnek en çok teklif aldığım yer Dubai. Kesinlikle zaten ben bu işe başlarken en büyük hayalim bir gün Piton Döner Dubai'de şubem olsun. Kendi şubem. İnşallah onu da ileriki senelerde gerçekleştireceğiz.